Evet, Doğada Neler Var kanalının çok kıymetli izleyenleri, bugün 8 Şubat 2025 tarihindeyiz. Sevgili kameramanımız ve sevgili doğa sever dostumuz Cumhur'la birlikte karın yağdığı noktaya geldik. Şu anda gerçekten yavaş yavaş kar yağıyor. Her yer bembeyaz görüyorsunuz. Biz de Renault ile birlikte bugün doğada neler var dedik. Renault'a bindik ve bugünkü doğa manzarasını hep birlikte çekeceğiz dostlar. Bize keyifli, Renault'la keyifli vakitler geçireceğiz. Size de iyi seyirler dostlar. Evet Cumhur, özlemişiz dostum be kadar.
Gerçekten yani çocukluktan beri şu kara bir doyamadık yani.
Evet. Vallahi doyamadık. Şeyde kamp yapacağımız yerlerde bugün keşif yapıyoruz. O da güzel olacak.
Sürpriz bir videoda bir şey gelebilir bölüm.
Evet. Çünkü karın sesi de başka. Şimdi binelim Renault'umuza. Hep birlikte dolaşalım bakalım. Reno 12 ile kar tipi lastikler deniyoruz. Reno 12 yolda bırakmaz. Bembeyaz yollar. İlk defa biz gidiyoruz yollardan. Gayet güzel. İkinci vites, üçüncü vites devamlı taktık. Bembeyaz yollar. 8 Şubat 2025. Dağlarımıza karlar yağdı. Çok beklediğimiz karı en sonunda bulduk. Reno 12 sayesinde kar tipi lastiklerle birlikte geziyoruz.
Yakında Cumhur dostum burada kamp yapacağız değil mi?
İnşallah. Çok hevesliyiz.
Evet. Şimdi kamp yapma yerlerine bakıyoruz. Kameramanımız biraz tereddütlü. Kar, soğuk olur diyor. Cumhur dünden razı.
Bakacağız.
Bakacağız evet. Gayet güzel şu anda bembeyaz yollar. Yollar çamur olsa şu anda araba böyle gitmez. Soğuktan sonra kar yağdığı için şu anda yollar çok iyi.
Tabii
Bazı yerlerde buzlanma var ama.
hiç yağmur yağmadan direkt kar başlamış buraya.
Evet. Evet, bembeyaz yollar. Reno 12 yollarda. 10 numara.
Evet sevgili dostlar. Kamera arkasına geçtim.
Dostlar. Evet. Geri çekmiyorsun değil mi Joe?
Yok. Çok yakışıklı pozisyonum şu anda.
Evet. Yollar bembeyaz oldu artık.
Karardı gene. <laughs>
Düvencileri geçtik. Acayip bir kar yağışı olmuş burada yani.
Evet.
İlginç.
Şurada yok.
Bıçak gibi kesiyor.
Şurada gene vardır bak.
Evet.
Şu virajı dönünce.
Ama her tarafı doldurmuş var. Yani güzel kar var yani.
Fatih benim.
Bu yoklukta iyi yani.
Evet, başladı.
Bak.
Ha. İlginç yani buraları neredeyse iki parmak yapmış. Öbür tarafta bir şey yok.
Evet.
Rüzgar ne dediğini bilmemiş muhtemelen.
Bak burada sis de başladı, rüzgar da var.
Evet.
Abi rüzgar var ondan dedim işte. Soğuk. Buz yapmış. Burada gene.
Evet sevgili dostlar. Bugünlük maceramız bu kadar. Gerçekten biz çok keyif aldık. Müthiş bir gündü. Karda hiç arabayı kaydırmadan güzel güzel gezdik. Havanın yağmurlu olmaması, çamurlu olmaması birkaç gün öncesinden bize çok güzel bir sürüş keyfi verdi. Bundan sonraki kar maceralarında diyelim, doğadaki diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Doğada kalın, dostça kalın, hoşça kalın dostlar.